Koğuşlara verdiler. Beni tek hücreye koydular. Ben sorduğumda niye beni tek hücreye koyuyorsunuz dediklerinde senin tek kalma hücrede kalman gerekiyor. Niye dedim? Dediler öyle tutuklanırken bunu hücreye koyun dediler. Ben burada 15 gün kaldıktan sonra o arkadaşlarla birlikte koğuşlarda kalmaya başladım. Tabii şu anda ışık var ama ilk geldiğimde çok şey geliyor böyle. Yani ne pencere ne cam hiçbir şey yok. Tamamen karanlık bir şey karanlık.
Karanlık bir yer, lamba da yok.
Ortada lamba var. Bu lambanın da yanması şeye bağlı.
Dışarıdan.
Dışarıdan yani
Evet.
Yatağınız var mıydı burada?
var. Yatak şurada şöylesine bir yatak var. İşte buranın hem tuvaletin hem şey işte sen dünya burası böyle böyle.
İbrahim Bey, 24 saat karanlıkta mı kaldınız hücrede?
Evet, burada 24 saat değil. Ben burada 15 gün hiç çıkmadım.
15 gün 24 saat karanlık ama 15 gün zifiri karanlık.
İşte bir lamba var, bir de şu delik. O hatırlamıyorum, o ufak delik var mıydı yok muydu onu bilmiyorum ama burası. Burada tabii şeydi, bu arada şu koğuş ülkücülerin de bu aradan geçerlerdi, böyle bakarlardı, sen nezdine sorarlardı. Ben işte soldan devrimci olduğumu söyledim. Bir tanesi tabii sigara attı, dedi ya dedi al dedi biz ülkücüyüz ama bir sigara içsen işte dedi, durumu iyi dedi. Ben yine sigara, birkaç tane sigara atmışlardı buradan şeyden. Bunlar da Kayseri davasından yargılanan şey, faşistleriydi. Tabii bura şey kapalı, kilitli, ancak asker açabiliyor. Tabii burada asker de duruyor, geziyor bu arada. Ama onlar askerin yanından geçerken konuşuyor. Yoksa asker bırakmıyor, hiç kimse görüşmüyor.
Burada bir hücre daha var.
Evet işte.
Haberleşebiliyor muydunuz konuşarak, şarkı söyleyerek, türkü söyleyerek?
Valla yok, burada söyleyemezsin çünkü koğuştaki şu koğuştakiler rahatsız olur diye sessiz duracaksın, yani konuşacak kimse yok. Sadece buradan geçerken birisi ne yapıyor, ne ediyor diye öyle gelip geçip soru sorarsa asker bırakırsa soruyor, yoksa onu da konuşamıyor.
Ha, müzik yok, kağıt yok, kalem yok, kitap mitap yok.
Yok, hiçbir şey yok. Yok, hiçbir şey yok. Sadece üç öğün yemek veriyor.
Yemeğiniz neydi?
Ya, işte nohut işte, fasulye, ot işte, aynen işte şey askeriyenin klasik yemekler işte.
O nohutları sayıyorsundur.
Dayak falan da var mıydı bunun dışında fiziksel?
Yok, burada yok.
Ha.
Burada şey şöyle dayak yiyordu. Burada zaten tutuklar belli bir statü oluşturmuştu. Burada işkence yapamıyorlardı yani. Şey, tutuklar da tepki gösteriyor ama esas işkence yeri.
Zaten fiziksel işkenceyi almış, ondan sonra buraya getirmiş oluyorlar.
Tabii buraya gelen zaten buraya gelen tam işkenceyi görmüş olarak geliyor.
Yapmış olarak getiriyorlar. Pişmiş olarak geliyor.
İşkenceyi gördükten sonra burası Hilton gibi geliyor değil mi?
Tabii artık oradan buraya geldi biraz iyi geliyor.
İbrahim Bey, girdiğinizde kaç yaşındaydınız?
Girdiğimde dur bakayım kaçtı? 24 25'ti. 24 25 olabilir. 20,
Evet.
Erken değil mi?
25.
85, 20, 24.
Evet.
Orada da bir yer var herhalde, değil mi?
Varsa lamba şeyleri hep dışarıda.
Burada.